Gel abi, şu an ortadasın.
Sen varsın.
Ben
<coughs> Güzel. Hadi bakalım. Açtık değil mi? Şu an bir kontrol edebilir miyim? Ya, evet.
Ha başladı başladı.
Başladık. Yavaş yavaş herkes oluştuktan sonra bir anons geçeriz.
Tabii. Bir anons geçeriz.
Güzel bir anons olur.
Sonunda yirmi dakika kaldı zaten başlamasına.
Hadi bakalım.
Sorular, mesajlar bekliyoruz efendimler.
Diyoruz biraz. Yavaştan anons geçebiliriz aslında.
Tabii.
Ee, biz arkadaşlar bugün biliyorsunuz pazar gününe değişti e, yayın günümüz. Biz de size bir ufak sürpriz canlı yayın yapalım dedik. Biraz bölüm üzerine konuşur. E, biraz da sizin e, sorularınız hakkında hani soru cevap yaparız diye düşündük. Hem de güzel bir vakit geçirelim istedik beraber.
Evet. Aynen öyle.
Ne yapalım? Sorulara bakalım.
Sorulara bakabiliriz.
Hop.
<clears throat> yirmi dakika sonra yeni bölüm başlıyor. Hatice yazmış Çağla, gördüm ama tam göremedim. Burçlarınız ne?
Diye gelmiş.
Burçlarınız. Burcunuz ne efendim Ulvi Bey?
Ee, ikizler.
İkizler.
İkizler. İkizler.
Senin yay.
Benim yay. Yay.
Benim de Başak, yükselenim akrep biliyorsun.
Başak. Akrep.
Evet.
Tehlikeli.
Tehlikeli.
Senin yükselenin ne?
Tehlikeli. He efendim?
Yükselenin ne?
Yükselenim oğlak benim.
Yükselen önemli. Oğlak.
Senin yükselenin ne?
Akrep.
Allah Allah.
Akrep. Biz o yüzden.
İki akrep. Eyvah eyvah.
Dirilmekten bıkmadın mı oğlum sen?
Dirilmekten bıktım madım mı? Bıktım mı bıkmadım mı?
Acaba?
<laughs> Şimdi bu bölüm işte bilemediğim için o yüzden bir sürçtüm ama tabii.
Bu bölüm neler olacak? Ya bu bölüm, bu bölüm çok kritik.
Tabii kritik bu bölüm.
Hop bakalım. Evet, artık hep pazar günü olacak.
Evet.
Ee, bu konuda da bize şu ana kadar olmuş olduğunuz destekleri yine bekliyoruz.
Aynen öyle.
Ee, güzel bir şekilde yolumuza devam edelim.
Aynen, her şey tıkır tıkır devam etsin. Yeni bölümde bizi neler bekliyor?
Hadi bakalım.
İşte göreceğiz efendim.
Neler bekliyor?
Neler bekliyor yeni bölümde? Yeni bölümde bizi
Yeni bölümde Hatice
Hatice bekliyor.
Hatice bekliyor bir ki.
bekliyor.
Hatice bekliyor zaten, doğru. Hatice bekliyor.
Ee, ha?
He?
<laughs> Aa, ha.
Aa, ha.
Ay ya onu söylemeyeyim.
Ama zaten ama
Evet, belli.
Değil mi?
bunu zaten deklare ettik sanki.
Onu söyle.
Yani
Değil mi?
Evet, evet.
katil bu hafta belli oluyor mu?
Evet tamam tamam onu biliyor. Heh, değil mi? Aynen, katil bu hafta belli oluyor mu?
Katil bu hafta belli oluyor mu?
Mu? Evet.
Ol- acaba?
Acaba?
Acaba, acaba.
Hani bu bölüm sürprizlerle dolu.
Çok çok fazla.
Alışık olmadığımız durumlarla dolu.
Evet. Ha, katil Hatice diyenler olmuş.
Olmuş vardı evet.
Ki doğru bir tahmin olabilir.
Olabilir. O da şüpheliler arasında.
Ee,
Evet, Twitter'da anketler yapılmış. Hatice birinci şüpheli çıkmış.
Hatice. <laughs>
katili bulmayı düşünüyor muyuz? Düşünüyoruz.
Düşünüyor musun?
Evet düşünüyorum ama seyirci buna çok daha büyük bir önem yüklüyor.
Nasıl yani?
Yani nasıl yani?
Nasıl? Nasıl ya? Ali'nin amacı, nihai amacı bu değil mi? Seyirci mi yaptı yani bunu?
Nihai amacım bu. Ama Ali bu bölüm işte fragmandan da gördüğümüz üzere aşık oluyor. Aşık oluyorum oğlum.
He, diyorsun.
Ee,
O zaman bilemem.
İşte mesela sen bana demiştin zamanında kalbini durdur diye.
Aynen.
Ben durduramadım oğlum.
Durduramadım mı? İşte, işte tatsız. Ta vefa olarak üzüldüm ben bu duruma ama yapacak bir şey yok.
Ama merak etme oğlum.
Eyvallah. Arkandayım zaten de.
Eyvallah. Bir yolunu buluruz inşallah.
E, bir, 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 bir yolunu bulacağız, bulacağız.
İnşallah.
Yeni bölüm.
Hashtag'imiz gerçeğe adım adım.
Aynen öyle. Yeni bölüm hashtagimiz gerçeğe adım adım.
Hak yok.
<laughs>
<laughs>
Çok saçma bir soruydu.
Evet evet artık alışkanlık oldu Vefa'nın ölüp ölüp dirilmesi. Ee, bir de bu bölümden sonra aslında ufak bir değişime de gideceğiz.
Hmm.
Ee, ama bu değişimi sizin fark etmeniz daha iyi olur.
Tabii.
Çünkü spoiler vermek istemiyorum.
Aynen. Peki şimdiye kadar en sevdiğiniz bölüm ne? Güzel bir tatlı bir soru.
Aynen. Şimdiye kadar beğendiğiniz...
Hmm.
Benim bir. <laughs> Yani çok normal değil mi?
<laughs>
Benim bir. Sizin?
Hatice ya.
Senin ne Miraç?
Benim en sevdiğim bölüm dört ya. dört, evet.
Aa, niye dört?
Dört şey bizim e, otobüs parti.
Ee, otobüs, evet. Ya dördü çok seviyorum.
He, tamam.
Ee, onun haricinde birinci bölüm çok özel bir yeri var.
Bir de özeldir tabii.
İşte seni rahmetine uya.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Hayır ya o...
<laughs> Anladım anladım.
<laughs> Oğlum o önemliydi ya. Bir de ya bir de çok güzel tecrübeler oldu.
Zaten canım.
Mesela Emre Kınay'la ilk sahnemizi çektik. İşte annemle tanıştım.
Hmm.
İlk bölüm heyecanı, o maraton, o yani aslında ikimizin de
Tabii canım.
Peki mesela şey
profesyonel anlamda girdiği mükemmel bir süreçti.
Tabii.
e, araba peşleme sahnesi ve cam patlatmalı e,
Evet.
Aa, o da bir değil mi?
sonsuz dayaklar.
O hikayeyi anlatabilir miyim? Ee, ara, araba dövüş sahnemiz.
Ne? Ne hikayesi bu? Ha.
Birinci bölümde.
<laughs>
Anlatalım mı? Ee, biz birinci bölümün işte artık son sahnesi, e, cam kırma bölümü. E, çıkartacağım Ulvi'yi, döveceğim. Daha sonrasında işte yolumuza devam edeceğiz, bakacağız. O sahneyi çekerken e, yarım saat öncesinde stunt ekibi geldi. Bize dövüş koreografimizi çalıştırdı. Güzel bir şekilde her şey devam ediyor. E, bizim yakınlarımız alınacak. Ben çıkardım. Çıkardıktan sonra kafayı camdan çıkardım.
Ha, ben çıkardım ne demek ya?
Aldım Ulvi'yi camdan çıkardım. Daha sonrasında kafayı atacağım. Yanlışlıkla gerçekten kafa vurdum. Ya Ulvi'nin kaşına böyle.
<laughs> Harbi mi?
Evet oğlum gerçekten çok...
Sen yoktun.
Ben yoktum.
E sen... <laughs>
O olmaman iyiydi orada.
O zaman iyiydi gerçekten.
<laughs>
<laughs>
Ondan sonra kafayı yiyen ben. Mi- Miraç orada işte böyle bir ah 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 falan oldu derken ben de kesmedim, devam ediyordum.
Ben işte ah ne oluyor falan yaptım.
Yumruk at, o da fazla yakınlaşmıştı bana. Ben de onun kaşına bir yumruk falan gibi yani böyle bir aksiyon oldu, bir sahne oldu.
Oha. Tamam, ben hatırladım bu hikayeyi bu arada.
Hatice'cim artık devam et.
Ve ilk yumruğumu Ulvi'den yemek çok e, güzel bir şeydi. Güzel bir tecrübe oldu yani.
Evet, ben de ilk kafamı yedim galiba senden.
Aa maç var izlemeyeceğim ne demek ya?
Aa!
Ya eyvallah maç kutsaldır. Ama <laughs> Tozlu Yaka daha kutsaldır.
Sorular nerede? Kanka daha demin sen şey yaptın.
<laughs> Sorular şurada. Ee, soruları açtım tekrardan sorulara bakıyoruz.
Ha.
T S maçı var. İzlemeyeceğim ya. Yapmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen ama. Abi beni yayına alır mısın?
Dolunay Soysert'in annemi yayına alır mıyım? Şu an annem müsait değil.
<laughs> Yani, yani evet.
Dolunay Soysert'in anneni oynaması nasıl bir duygu?
Oynaması nasıl bir duygu?
Ya çok mükemmel bir duygu ya. Ya çünkü o kimyanın oturması e, aslında büyük bir şans. Ve bunun iyi bir şekilde seyirciye geçiyor mu bilmiyorum ama e, mutluyum ben.
Tabii canım.
Çok mutluyum.
Dolunay abla çok tatlı zaten.
Durukan abiye hediye göndermek istiyorum. Sette en çok anlaşıyorsunuz. Bakalım dikkatini çeken bir soru olursa. Diğer ekip nerede? Ee, şimdi şöyle, normalde pazar günü e, herkesin tatil günü olduğu için biraz biz dağıldık. E, biz de toplu olarak birbirimize yakın olarak e, işte Durukan, ben, Ulvi hep beraber toplaşıp en azından size sürpriz niyetiyle bir yayın yapıp hem pazar günü yayınımızı destekleyecek bir şekilde e, yayınımıza hep beraber girelim istedik yani.
Aynen öyle. Yavaştan suyu ısıtalım dedik işte. Sorular bitmiş bu arada.
Sorular bitmiş. Allah.
Allah.
Abi. Heh, tamam.
Heh.
Okay.
Evet. Ben hiçbir zaman Tozlu Yaka'yı kaçırmam.
Teşekkürler.
İşte böyle insanlar da var. Hangi takımlısınız?
Gambara.
Ben Beşiktaşlıyım.
Harbi mi?
Hı Beşiktaşlıyım.
Vay be. Ben de Beşiktaş.
Sen de Beşiktaşlısın biliyorum.
Bence de.
Ben de Altaylıyım.
Altay.
Altaylıyız.
Siyah beyaz.
Evet, hepimiz yakınız.
Bir de Celta Vigo.
Zaten. <laughs> Bir de artı olarak şöyle bir bilgi vereyim. otuz Ağustos günü özel bir sürprizimiz de olacak sizlere. Ee, onun haricinde güzel şeyler de geliyor Tozlu ekibi, Tozlu Yaka, Tozlu ekibiyle diyorum. <laughs> Tozlu Yaka ekibiyle beraber. Ee, güzel güzel içeriklerle devam edeceğiz. Ha?
He, tamam tamam.
Falan filan.
<laughs> Okey.
Filan filan. Bakalım. Öyle. Yeni bölüm için heyecanlı mısınız?
Çok az kaldı. Heyecanlı mısınız efendim?
He- heyecanlı mısın abi?
Ben her bölüm öncesi heyecanlıyım.
Hatice sen?
Her bölüm öncesi heyecanlı oluyorum da her bölüm sonrası yeni fragman için heyecanlı oluyorum.
İnşallah.
Kaç kişi izliyor?
Şu an on yedi bin altı yüz kişi.
on yedi bin altı yüz kişi.
Evet.
Tamam, on dakika var artık, uzatmadan biz kapasak mı?
on dakika. Evet evet yavaştan kapayalım.
Yavaştan kapayalım o zaman.
O zaman son hatırlatmaları da yapalım.
Yeah!
Yeni bölüm hashtagimiz. Gerçeğe adım adım. Ama ama ger adım adım.
Aynen. Gerçeğe adım adım. Artık.
Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Tozlu Yaka!
Tozlu Yaka.
Bu akşam saat sekizde Fox'ta ve bundan sonra pazar günleri Fox'ta olmaya devam edecek.
Yes. Her şey belli oluyor. Mu?
Acaba?
Mu acaba?
Kaybetmeyi unutmayın.
Kaydedelim.
Tamam, kaydedelim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.